Yaklaş yaklaş, daha yok. Daha çok yaklaş. Tam çok oldu. Bak böyle. Şş, çaktırmayın. Kanalıma abone olacaksın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutma. Şimdi oyunumuza geçelim. VIP Obby'ye 2000 tırman. Merdiven tırman. Öyle bir oyun. Ben önce obilere girelim. Ben buradan önce labirente gireyim bir. Labirenti yapayım, bunun hilesi. Bak insanlar şurada bunu denemeye çalıştığında aa tavan kapalıymış desinler. Sonra böyle geldiklerinde yukarıdan gösteriyor. Yukarıdan görünce daha kolay oluyor. Yani bu hilesi. Arkadaşlar siz böyle kandırmasınlar. Siz hep bunu deneyin. Hep benim dediğim doğru çıkıyor. Ah. Dur ya. Şu olmuyor. Geç geç geç. Dik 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 dik. Geçtim. Bakalım burada neler var. Aha vallahi şu varmış. Ay, yani tipimi seviyorum. Lobiye geri dönelim. Sonra size öbür lobileri de göstereceğim. Ve ben öncelikle bunu bir bitireyim. Geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar çok yaraladım. Free Up Gear diye bir şey varmış. Onu gördüm. Çok yarısına gelmiş. Şuradan bakabilirsiniz. Yani kazanan yazıyor. Oraya bakın. O zamana kadar da ben size yeni kanallardan bahsedeyim. Bakın ben bunları bedava aldım. Benim Robux'um olmadığını biliyorsunuz zaten. Elinde mor tut. Aslında bunları bana Can'ın arkadaşı Arda diye biri gösterdi. Oyunları. Oyun oynuyorduk tamam. Sonra Can ve Arda aradılar. Sonra ben de onları açtım. Baktım. Can dedim. Sonra Can da efendim Poyraz dedi. Sonra Arda ile beni tanıştırdı filan. Sonra da bir Arda biz bu böyle biraz iyi bir oyunlara götürdük. Soruları cevapladık. Sonra bunları kazandım işte beleş. Ben size bunları birazdan nasıl kazanacağım, nasıl göstereceğim. Bu sadece ilk oyun. Aa, çok az kalmış. Şu yandaki. Ben gidiyorum. Şimdi buraya zombiler geliyor. Kaçın, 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 kaç, kaç. Onlara bir fark atmış. O dikiş sonra benim kafam oraya takılmış. Dikiş dikiş. Hayır geliyor, hayır geliyor. Hayır, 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 hayır. Tırmanmayı çok, çok yavaş. Çok, çok, çok. Hadi biraz hızlan, hızlan, hızlan. Şöyle çık, çık, çık. Şuraya şöyle, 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 şöyle.
Bu daha iyi oyun bu arada. Bu sefer videomu çok uzun bırakmayacağım. İkinci video. İkinci bir tane, üç tane oyun göstereceğim bugün size. Ama bedava nasıl kazanırsınız onları göstereceğim bir tek. Speed'imi 50 yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Şunu al. Bu yeterli olacaktır. It's raining tacos, yum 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 berry yum, sour cream, yum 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 berry yum, like the cream. Artık yüzü hızındayım. Neden, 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 neden? Anne. Anne. Şuraya gel. Zoru seçtim. Hayır. Süp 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 süp. Bak kız nerede? Kıza nasıl yapıldığını gösterecektim. Öğrensin ya, yapamıyor o. Noob çünkü. Noob'ların noob'u, noob'ların noob'u. Ben geçtim. Ortaya gidelim. Aha Alex kanka bak şöyle yapılıyor. Böyle yapılmıyor. Böyle hiç, böyle daha hiç yapılmıyor. Böyle uy, ne olduğunu gördün mü? Gördün mü? Bir de kolay. Uy. <laughs> Az önceki yolu tahmin et. Tamam, bu da çok kolay. Uy. A, a, a. Onu deniyoruz.
Bunlar böyle filan kalsın. Hayır, çok yanlış buldum. Ay, hayır ya, orada tam duramıyoruz. Bak bir frenim olsa. Kazandım. Bu çok kolaymış. Cam köprü gel. Cam köprü. Geçtim. <laughs> Ay, yol tahmin et, lobi kayıp merdivenlerde kaldı tek. Hayır. Hayır. Ya ne oldu ya? Yine en baştan başlayacağız. Ben yapmam gerekecek. Bekleyeyim. Şunun hariç silebilirsin. It's raining tacos. Yum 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 yum. Very yum. Sour cream.
It's raining tacos.
From out of the sky. Tacos. No need ask why. Was super cool mat and close your eyes. Raining tacos, raining tacos. And you can eat tacos. All you can eat. Where is she shows? She isn't me. It's raining tacos. Yum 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 yum. Ya very yum. It's the
It's raining tacos from out of the sky. Tacos.
No need ask why. The super cool mat and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos. Bu kadar şarkı yeter. Ya yapıyorum. Ya tam yanında kalmış. Ne kazandın diyor. Kazanmışım. Gel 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 gel. Böyle gelme. Gel, beni sinir ettin. Yapmayacağım. Ya.
Cam köprü imkansız değil mi bu? Evet, imkansız. Tıkış tıkış tıkış. Tıkış tıkış tıkış. A, a, a. Tek koşacağız. Uy. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Şöyle. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Ya! Ne oldum la ben? Ne oldu bana? Just me push. Kolay nasıl geldim? Ama çok hızlıymış ya. Zor gel. Zor yaparım. Gereklisini bitir. Kolay yapalım. Az önce kolay yapmıştım. Ben bunu yaparım. Hayır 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 hayır. Bugün size sadece bir oyun göstereceğim, tamam mı? Ya da iki. İki tane, iki tane. Sadece iki tane. Ne bu topu verdi verdi verdi. Topu verdi verdi verdi. Bak bu çok iyi bir oyun. Siz bunun dediklerine bakmayın. Yani başlığına hiç bakmayın. Bak meydan bir diyoruz. Bir cevap bir. Doğru iş diyor. Doğru diyoruz. Doğru iş diyor. Yanlış dedi. Yanlış diyoruz. Doğru iş dedi. İlk müsabakayı bitirdik. Şimdi hepsini bitireceğim. Hepsini atıyorum bu arada kafadan. Aa, hepsini attım. Bence birdir ya. Şimdi 3 yapalım. Üçüncüyü de bitirdik. 4. 1000 doğru. Ne?
Bak 4'ü de bitirdim. Meydan 5. Çıkar bu doğru iş çıkar. Yanlış. Düzgün diyoruz. Ekle diyoruz. Bu doğru. 5'i de bitirdik. Meydan 6'dayım. Neyse ne veriyor? Hayvan. Sonuncuyu da bitirdim. Oyun böyleydi. Sonra çıkıyorsunuz. Geldiniz. Geldiniz. Buraya girdiniz, tamam mı? Şuraya geliyorsunuz. Aksesuar diyorsunuz. Ben aldığım için bunların hepsini. Bunu vermiyor mesela. Şunu veriyor tek. Bu tek bu kulaklığı veriyor. Kulaklıktan sonra shoulder'a girelim. Ben mesela bunlardan şunu mu alayım dedim. Şunu mu alayım dedim. Tabii bunu alırım. Fontum yoktur benim. Beast'im o da yok. Belki var. Bakın arkamdakiler diyor. Bakın sırt çantası olarak bunu mu yapayım yoksa bunu mu, yoksa bunu mu, yoksa bunu mu? Bence bunu yapayım. Bu en güzel. Gir. Girim de yok. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize bay bay. Videoma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like da atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bay bay.